Dünyada her türlü şer ve bela insanoğlu için vardır. Allah'ın büyüklüğüne sığınarak yapılacak korunma duaları, insanın musibetlerden, kötülüklerden korunmasına yardımcı olur. Allah-u Teala her daim kulunun kendisine dua etmesini ve el açmasını istemiştir. Kötülüklerden korunma duası, beladan, musibetten Allah'a sığınmak anlamındadır. Duanın yapılmasının nedeni her türlü şer ve beladan korunmaktır. Duayı sadece kendimize değil, sıkıntıya, musibete düşebilecek yakınlarımız ve tüm Müslümanlar için okunur. İnsanlar bugün veya yarın başlarına ne gibi musibetler geleceğini bilmezler. Bu yüzdendir ki insanoğluna aciz yakıştırması yapılmıştır. Çünkü insanın elinden gelmeyen pek çok şey vardır. Yarına çıkıp çıkamayacağı, bir şerle karşılaşıp karşılaşmayacağı belli değildir. Aynı şekilde yakınları ve sevdikleri tüm insanlar için böyledir. Bu duanın yapılmasının nedeni Allah'ın gücüne, hikmetlerine, sonsuz azametine sığınmaktır. Allah'a ben güçsüzüm, ben acizim, yardım et demektir. Allah-u Teala insanoğluna kul olduğunu ve kendisine daima dua etmesini emretmiştir. Kulluğunu unutmaması gerektiğini ve kendisini ancak Allah'ın koruyacağını belirtmiştir. Kötülüklerden korunma duası Türkçe anlamı. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Sana dayandım. Sen yüce arşın Rabbisin. Allah'ın istediği, dilediği olur. İstemediği olmaz. Güç ve kuvvet ancak yüce Allah sayesindedir. Alimler kötülük ve musibetten korunma duasının hikmetlerini saymakla bitiremezler. İnsanın bu duayı yaptıktan sonra daha çok kuvvetleneceği, başına gelen musibetleri de Allah'ın izniyle atlatacağını belirtmişlerdir. Dua okuyan her kimsenin çevresinde bir kalkan gibi zırhların çevrileceği birkaç alim tarafından dile gelinmiştir. Bu duanın namaz sonrası okunmasının faziletinin daha çok artacağı belirtilmiştir. Kötülüklerden korunma duasının bir diğer hikmeti, kulun kendi acizliğinin farkına varmasıdır.
Allah-u Teala aciz olduğunu bilip sabır eden kullarına müjde vermiştir. Alimler Allah'ın dua eden insanları çok sevdiğini belirtirler. Kişi Allah'a yalvarırken mutlaka hazırlığını yapabilmelidir. Allah'a aciz olduğunu belirtip hiçbir şey yokmuş gibi davranmak ne fenalıktır. Allah-u Teala emreder ki kullarının kendisinin önünde eğilmesini, ağlamasını, ancak Allah ne eğilmeye ne de birinin kendisine ağlamasına muhtaçtır. Bu bilinerek davranılmalıdır. İnsanoğlu Allah'a kendisini ve çevresini koruması için dua eder. Ancak Allah'ın duayı kabul edip etmeyeceğini kimse bilmez ve haddine değildir. Bu yüzdendir ki Peygamberimiz Müslümanlara dua etmelerini ama takdirin Allah'a bırakmalarını emretmiştir. Çünkü takdir ancak Allah'ındır. Ondan ne gelirse kabul edilmeli ve her zaman şükür edilmelidir. Aciz olduğunu anlayan kul her zaman hikmetle duasını edeceği için Allah'ın izniyle kabul olur. Hükmüyle ayakta durduğu, yıldızların emriyle kaydı ve dağların izniyle yürüdüğü Allah'a sığınıyorum. Göklerde ve yerdekiler, hatta güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, bütün canlılar ve insanların birçoğu Allah'a secde ediyorlar. İnsanların çoğu hakkında ise azap hükmü kesinleşmiştir. Allah'ın zelil kıldığını aziz edecek kuvvet yoktur. Şüphesiz ki Allah ne dilerse onu yapar ve Allah dilediği şekilde hükmeder. Yaratılıp yeryüzüne saçılanların, gece ya da gündüz ortaya çıkanların ve perçemleri Yüce Allah'ın yedi kudretinde olan bütün canlıların şerrinden Rabbime sığınıyorum. Şüphesiz ki Rabbimin her icraatı doğru ve güzeldir. Sen Kur'an okunduğun zaman seninle ahirete inanmayanlar arasına bir perde çekeriz. Kalplerinin üzerine onu iyi anlamalarına mani kılıflar geçirir, kulaklarına da ağırlıklar koyarız. Sen Kur'an'da Rabbini tek olarak andığın zaman onlar nefretle arkalarını dönüp giderler. Enbiya ve evliyanın da dehalet ettiği risalet iklimine dehalet ederim de. Zorba firavunlar bana bir kötülük yapamazlar. Cebrail'i sağımda, Mikail'i solumda, Azrail'i arkamda ve Efendimiz Muhammed'i ala nebiyine ve aleyhisselam önümde kabul ettim ve zalimlerin yapacağı kötülüklerden her halime muttali olan Rabbime sığındım. Allah'a dayanıp güvenene Allah kafidir.
Allah buyruğunu elbette yerine getirir. Gerçekten Allah her şey için bir ölçü, her iş için bir vade belirlemiştir. Onlar yardımımıza mazhar olacaklar ve bizim ordumuz mutlaka galip gelecektir. Allah'tan başka ilah olmadığına şahit bizzat Allah'tır. Bütün melekler hak ve adaletten ayrılmayan, ehli ilim de bu gerçeğe aziz ve hakim, mutlak galip, tam hüküm ve hikmet sahibi Allah'tan başka ilah olmadığına şahittirler. Allah katında hak din İslam'dır. De ki, bana vahyolundu ki bir cin cemaati Kur'an'ı dinledikten sonra şöyle dediler: Biz gerçekten doğru yolu gösteren harikulade bir Kur'an dinledik. Bundan böyle Rabbimize asla bir ortak tanımayacağız. Hiçbir şey ve hiç kimse Allah'a galip gelemez ve onun kudretinden kaçamaz. O semi ve basirdir. Muhakkak ki Allah takva dairesinde hareket edenler ve ihsan sahipleriyle her zaman beraberdir. Gerçek güç ve kuvvet O'nundur ve O'ndandır. Alemlerin Rabbi Allah'a hamd ve sena, Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, tertemiz aline, fertlerine ve insanlık aleminin seçkin nesli olan ashab-ı kiramına da salatu selam olsun. Gece veya gündüz olabilecek kalplerin duyacağı ya da gözlerin fark edeceği şerlerden, cinlerin ve insanların kötülüklerinden, kendisinden başka ilah olmayan Cenab-ı Hakk'a ne bir iyinin ne de bir kötünün aşamayacağı tertemiz bereket vesilesi ve gizli, sırlı kelimelerine, Ümmül Kitaba, Sebul Masaniye, Kur'an-ı Azime, semavat ve arza, isteyerek de olsa, istemeyerek de olsa emrine gelin buyuran Vahid-ü Kahhar Rabbime sığınıyorum. Onlara ama size kalkmış, ondan başka kendilerine bir fayda sağlamayan veya kendilerine gelen bir zararı uzaklaştırmaya gücü yetmeyen bir takım tanrılar edinmişsiniz de. Allah kime hidayet ederse işte doğru yolu bulan odur. Kimi de şaşırtırsa işte onlar da kaybedenlerin ta kendileridir. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağın tepesine indirseydik, onun Allah'a tazimi sebebiyle başını eğip parçalandığını görürdün. İşte bunlar bir takım misallerdir ki, düşünüp istifade etmeleri için biz onları insanlara anlatıyoruz.